Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlere dondurma olacak. Bugün evde dondurma hazırlayacağız. Bunun tarifini sizlere vereceğim. E, dondurmamızın yapımı için arkadaşlar gerekli olan malzemelerimizin ölçüsünü şöyle yapım aşamasında sizlere vereceğim. İsterseniz hemen dondurmamızın yapımına geçelim. E, dondurmamızın yapımı için şöyle e, arkadaşlar bitter çikolata kullanacağız. E, bu yaklaşık altmış grama denk geliyor. Hemen şöyle çikolatamızı eritmekle başlayalım. E, arkadaşlar çikolatamızı nasıl eriteceğiz? Şöyle bir yemek e, tabağına sıcak su koyarsanız ve şöyle görmüş olduğunuz gibi yine bir çorba e, tabağına da e, çikolatamı aldım. Şöyle e, arkadaşlar dibini bıraktığınız zaman sıcak su da kendisi zaten eriyecektir kolaylıkla. Evet, şöyle çikolatamız hazır. E, yapımına hemen geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle karton bardak e, kullanacağım. E, karton bardağın hepsini kullanmayacağım tabii ki. Hani kaç tanesini yetecekse ona göre yapacağım. Amacım size evde dondurma nasıl yapılır karton bardakta bunu göstermek. O yüzden isterseniz hemen yapımına şöyle bir tane karton bardağımızı alacağız. Evet, şöyle bir tane yemek kaşığı alacağım arkadaşlar. Çikolatamızı şöyle bardağımıza alalım. Evet. Biraz daha alacağım. Evet, şöyle çevireceğiz. Çikolatamız bardağımızın her tarafına gelecek şekilde. Şöyle döndürelim. Döndürdükçe zaten ne olacak? Çikolatamız her tarafa yayılacak. Bardağımızın içine. Evet, şöyle arkadaşlar çikolatamız e, karton bardağımıza şöyle her içine her tarafına gelecek şekilde yaydık. Şimdi ben şöyle bu bardağımı dolaba alacağım. Arkadaşlar dolapta şöyle içinin donmasını bekleyeceğim. Hemen şöyle ikincisini de hazırlayalım.
Arkadaşlar dondurmamızda kullanacağımız diğer bir malzememiz pasta kreması olacak. Şöyle her markette bulabileceğiniz bir krema arkadaşlar. Şimdi ben şöyle e, kremamı kabıma alacağım. Üzerine suyu e, pardon e, sütümüzü ilave edeceğiz ve çırpacağız. Evet. Şöyle e, kremamızı kabımızda çırpacağız. E, kremamız e, yaklaşık olarak yüz kırk grama denk geliyor ve üzerine şöyle iki yüz mililitre su bardağı sütümüzü ilave edeceğiz. Şöyle yavaş yavaş ilave edeceğiz ki e, bizim kremamız tam kıvamına gelsin. Evet, şöyle az miktarda dökeceğiz. Şöyle yavaş yavaş çırpacağız. Geriye kalan sütümüzü de ilave ettikten sonra iyice çırpacağız. Evet, e, kremamız istediğimiz kıvama geldi. E, şimdi kremamıza e, bazı malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Diğer malzememiz de şöyle birazcık muz kullanacağım. Arkadaşlar e, bunu şöyle iyice ezdikten sonra kremamızın üzerine ilave edeceğiz. Şöyle bir çatal yardımıyla hemen ezelim. Şöyle hazırlamış olduğumuz muzumuzu ilave edelim. Daha sonra şöyle bir miktar ceviz kullanacağım. Ya, e, cevizin miktarı da bir buçuk yemek kaşığına denk geliyor. Şöyle karıştıralım. Evet, kremamız çok güzel bir e, kıvama geldi arkadaşlar. Şöyle yoğun bir kıvama geldi. Şimdi ben şöyle e, buzluğa almış olduğum e, karton bardaklarımı da alacağım ve şöyle malzememizi bardaklarımıza alacağız. E, şöyle çok güzel e, içi donmuş bardaklarımızın ve şöyle kremamızdan alacağız.
Şöyle arkadaşlar son olarak birazcık şöyle süsleme şekerimizi alacağım. Özellikle de çocuklar bu dondurmayı çok sevecektir. Çocuklarınızla evde en güzel şekilde dondurma hazırlayabilirsiniz. Evet. Şöyle çubuklarımızı da batıracağız. Bu şekilde. Bu da yine. Şimdi dondurmamızı altı saat e, buzdolabında bekleteceğiz ve daha sonra nasıl olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Şimdi dondurmalarımız dolaba gitsin bakalım. Ee, arkadaşlar şöyle dondurmamızı biz e, dolapta altı saat beklettik. Şimdi açacağım, bakalım dondurmamız nasıl olmuş hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle isterseniz kenardan açabilirsiniz veya da bir bıçak yardımıyla da açabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben şöyle hızlı hızlı açacağım. Evet, dondurmamız hazır arkadaşlar. Şöyle e, kalıbından çıkardık. E, şimdi ben şöyle birazcık tadına bakacağım. Bakalım dondurmamız nasıl olmuş.
Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Ben yaptım diye demiyorum ama şöyle bir muz aromasıyla nefis olmuş. Hatta biraz daha yiyeceğim. Marketten aldığımız dondurmalardan daha güzel, daha lezzetli. Çok nefis olmuş. Çocuklarınıza da rahatlıkla yapabileceğiniz bir tarif. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet şöyle arkadaşlar, dondurmamızın tadına da baktım. Tadı çok güzel. Sizlere de rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir tarif oldu. Umarım sizler de yaparsınız ve bunu yorum kısmında belirtirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.